Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram takipçi, beğeni, yorum, story kaydetme, görüntüleme, video görüntülenme, bütün hepsinin hilelerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanala abone olup yorum atan herkese orijinal 500 orijinal Türk takipçi göndereceğim. Yapmanız gereken 3 tane çok basit şey var. Şu an bu videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmak ve yorumlara Instagram adınızı yazmak. Bu sefer kendi panelimden atacağım için kesin gelecek ve çok kısa bir sürede en geç 2 saat içerisinde 500 orijinal Türk takipçiniz gelecek. Yapmanız gereken şey like atıp kanala abone olup yorumlara Instagram adınızı yazmak. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey var. Like atıp kanala abone olup yorumlara Instagram adınızı yazmak. Varsa fake hesaplarınız getirip onlarla aynı şartlar yaparak yine yorumlara Instagram adınızı yazarak şansınızı çok daha fazla arttırabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, mesela 4 hesapla geldiniz diyelim, 4 tane fake hesabınız var. 4 hesapla da like atıp kanala abone olup yorumlarına Instagram adınızı yazarsanız 500 çarpı 4'ten 2000 takipçi gelir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim, ne kadar fake hesabınız varsa hepsiyle katılın. Bütün bu videoyu bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izlerseniz de kazanma şansınızı nasıl arttırabileceğinizi videonun ortasında falan bir yerinde tekrar söyleyeceğim. Bunun için videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Şimdi videomuza geçelim. Sitemizin adı takipstar. Çoğu zaman tam atıyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir fake hesapla gireceksiniz. Bakın fake hesabınızı buraya yazdığınız zaman çıkan profilden seçeceksiniz. Ve şifrenizi şimdi buraya yazacaksınız. Şifrenizi yazdıktan sonra şimdi bu siteye girmesini bekleyeceksiniz. Siz de buralara atlatmayın. Şimdi ben size söyleyeceğim şeyleri yapın. Şu an videoya like atın, kanala abone olup bildirimleri açın ve yorumlara Instagram adınızı yazın. Orijinal 500 orijinal Türk takipçiniz en geç 2 saat sonra hesabınızda göreceksiniz. Bu arada fake hesabınızı sakın yazmayın. Normal hesabınızın sadece kullanıcı adını yazın. Yani şöyle söyleyeyim, bakın Karatepe 7 yazıyor ya benim şu an üstte. Sizin orada ne yazıyorsa onu yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hata verdi. Bakın hata verdiği zaman sayfayı bir kere yenilediğinizde hata otomatikman kalkıyor. Şimdi buradan beğeni gönderi ilk başta size göstereyim. Bakın beğeni gönderme aracına bir kere bastınız. Buradan atmak istediğiniz fotoğrafın bağlantısını kopyaladınız. Bakın tekrar söyleyeyim. Hata verdiği zaman sayfayı bir kere yenileyin. Olmazsa siteden çıkın, tekrar girin, düzelir. Şimdi buradan gönderiyi bul diyeceksiniz. Bazen burada da hata verebiliyor. Yine aynı şeyi yaparsınız. Şimdi gönder URL'yi oraya yapıştırdınız, bağlantıyı kopyala dedikten sonra gönderiyi bul dediniz. Şu an gönderin bulmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. İnternet biraz yavaş.
Bakın fotoğrafı buldu. 100 kredi veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi bazen tam atabiliyor. Yani genellikle tam atıyor. Bazen öyle yani arada bir istisna olarak eksik atabiliyor. Şimdi şöyle bir başladık yapmaya. Siz de hala daha 500 orijinal Türk takipçi kazanmak için tek yapmanız gereken şey videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmak arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey bu. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmak, bu videoya like atmak ve bu videonun altına yorumlarına Instagram adınızı yazmak, spam yapabilirsiniz. Gelip fake hesaplarınıza katılabilirsiniz. Hepsi serbest arkadaşlar. Yeter ki like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben her gün Instagram takipçi hilesi çekiyorum videosunu ve her gün size böyle bir çekiliş yapıyorum. Her gün 500 orijinal Türk takipçi gönderiyorum. Bunun için sizin de tek yapmanız gereken şey bildirimleri açın dememin sebebi, her bildirimi açtığınız zaman, ben her video attığım zaman ilk başta siz gelirsiniz ve yine 500 orijinal Türk takipçi çekilişimize katılabilirsiniz. Bunu da size böylelikle söyleyeyim. Bu arada internetinizin hızına göre çabuk da gelebilir, geç de gelebilir. Benim şu an internetimin 4 tık çektiğine bakmayın arkadaşlar. Yani uzakta olduğum için biraz yavaş. Şimdi gelmesini bir bekleyelim. Şarjımız da azmış bu arada. Şöyle biraz kısalım. Bakın fake hesapla girmenizin nedeni bu. Bakın girdiğim fake hesaba bakın, hemen bir takipçi bir takip ettiği olmuş bile. Yani bayağı böyle bir 3-4 saat sonra hesabınız çalınır. Bunun için fake hesapla girin diyoruz arkadaşlar. Bakın şu an geldi beğeniler. Hatta şöyle bir göstereyim. Bakın şu an 378 beğenmede. Şöyle şu anda bir SS'ini alalım. Şu an 378 beğenmede arkadaşlar. İnternetinizin hızına göre geç de gelebilir, çabuk da gelebilir. Bunun için hani internetiniz iyi ise siz bu kadar beklemezsiniz. Videoyu sakın atlatmayın arkadaşlar. Bakın videoyu atlatmamanız benim için de çok önemli, sizin için de çok önemli. Çünkü bazen ortalarında çekilişi kazanmanızı arttıracak bazı şeyler söylüyorum. Bunları da kaçırmamak için atlatmayın videoyu. Ve bu videoyu bütün herkese paylaşın arkadaşlar lütfen. Para kazanmamızı açmamıza çok az kaldı. Son 400 saat falan kaldı. Bu 400 saatin sonunda para kazanma açtığımız dakika çok güzel bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bakın. Söylüyorum şimdiden, çok güzel bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişi kaçırmamak için de lütfen abone olun. Bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Ve yani bu para kazanmayı açtıktan sonra sadece bir çekiliş de değil. Yani bakarız eğer yoğunluk olursa hemen diğer haftası bir çekiliş daha. Ondan sonraki haftası bir çekiliş daha. Böylelikle çok daha fazla çekilişler yaparız. Ama sizden tek bir ricam var. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Bu videoya like atın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bize destek verebilirsiniz. Ben şimdi durdurayım burada videoyu çünkü video biraz uzun olabilir. Yani internetim biraz yavaş olduğu için. Beğeniler geldiği zaman tekrardan geleyim.
Şu an hani ispatlı olsun diye arkadaşlar açtım bir yerinde. Gördüğünüz gibi en son 74, şu an 4 kaldı. Bakın hepsi geldi. Dediğim gibi bazen tam atıyor. Yani genellikle tam atıyor. Arada bir öyle tam atmamazlığı oluyor. Onda siteyle alakalı bir şey. Bu arada tekrar söyleyeyim. Çekilişe katılmak için abone olup bildirimleri açıp like atıp yorumlara Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Neyse, beğeniyi artık zaten gördünüz. Tam kanıtlı bir şekilde. Şimdi buradan Instagram'da şöyle bir bakın, bir sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi en son 300 ve 473 olmuş. Bakın hepsi de gelmiş zaten gördüğünüz gibi. Bakın şu an 473 beğenmede. Şimdi takipçi göndere basalım. Takipçi gönderin üstüne bastınız. Buraya sadece yazacağınız şey kullanıcı adınız. Karatepe 7. Kullanıcıyı bul dediniz. Yapmanız gereken tek şey bu. Yine internet sağ olsun. Hala daha 500 orijinal Türk takipçi kazanmak için tek yapmanız gereken şey kanala abone olup videoya like atıp yorumlara Instagram adınızı yazmak. Bakın abone olduktan sonra bildirimleri açın çünkü ben her gün Instagram takipçiyle çekiyorum ve şöyle söyleyeyim. Her çektiğim videoda da en az 500 takipçi çekiliş yapıyorum. Bunu da kaçırmamak için bildirimleri açın. Şimdi takipçilerin gelmesini bekleyelim. Hatta ben yine durdurayım videoyu burada. Takipçiler gelsin sonra devam edelim. Göstermeyi unuttum. Şu an 3534 takipçim var. Bakın daha gelmeye başlamadı. Şimdi tekrar durdurayım, gelsin. Devam edelim. Bakın şu an takipçiler gelmeye başladı. Ben videomun biraz hani uzun olmasını istemediğim için ara ara kesikler atıyorum arkadaşlar. Yani bu hani takipçi gelmedi, hani site olmadı, tekrar baştan başlattı gibi düşünmeyin. Çünkü bakın beğeni sayısı hala aynı 4. Yani kalan 4. En azından şöyle bir 20-30 tane göndersin tam atar da, yani en azından bir 20-30 tane göstersin kanıtlı olsun diye biraz bekliyorum arkadaşlar. Zaten sizde bu bir saniye gibi görünüyor. O yüzden sizin için pek bir sorun olmaz. Tekrar durdurayım ben. Şöyle en azından bir 20 tane 30 tane gelsin, tekrar videoyu açayım. Evet arkadaşlar, şu an beğeni geldi, takipçi geldi. Gördüğünüz gibi 84 kalmış. Bakın en son 3534'tü, bakın 3550 oldu. Video çok uzayacak arkadaşlar. Bunun için hemen yoruma geçeyim. Yorum beğeni, yorum göndere dediniz. Buradan gönderi URL'si ya yine fotoğrafınızın URL'sini getirip yapıştırdınız. Yorum yapan kullanıcı adını mesela rastgele bir şey yazın işte. Mesela şöyle bir şey yazın veya herhangi bir kullan arkadaşınızın adını da yazabilirsiniz. Sonra buradan yorumu bul deyin. Bir dakika, şöyle buradan yorumu bul deyin. Doğru bir şey yazmadığınız zaman böyle hata veriyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ben şu an kimin adını yazsam diye bilemedim. Onun için yorumu geçeceğim bir saniye.